Evet sevgili izleyenler, Bilirsin İşini programı sizlere Ankara'dan seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda Sezai Bey var. Kendileri bu bölgede mühendislik alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Firmalarına konuk olduk. Hizmetleri ve faaliyetleri kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz Sezai Bey. Öncesinde biraz sizleri tanımakla başlayalım. Ne kadar zamandır bu sektördeyiz? Bu serüven nasıl başladı?
doksan sekizden bu tarafa sektördeyiz. Ee, beyaz eşyadan başladı diyebiliriz. Şu an e, aktivitelerimiz kombiden kazan dairesi, yani ağır mekanik olarak devam ediyoruz. E, bu şekilde devam etmeyi düşünüyoruz.
Aslında doksan sekiz yılından beri sektörün içerisinde olan bir isimsiniz diyebiliriz. Daha öncesinde biraz küçük başlayıp tabii şu anda daha ağır mekaniklerle burada hizmet veriyorsunuz. Genel anlamıyla peki hizmet yelpazenizde neler var? Biraz açalım, sizlerden dinleyelim.
Hizmet e, şu an e, sıfırdan fabrika kurmak, yani F R F'si, e, kazan daire kurulumu, ısıtma, soğutma, aynı zamanda gaz acil firmasıyız. Yani gaz e, bina kaçakları ve toplu iş olarak. Toplu iş alıyoruz genelde. Çok e, ufakla uğraşmıyoruz açıkçası. Yani tek şahısla uğraşmıyoruz. Genelde fabrikasyon olarak ağır mekanik, F R F'si, ısıtma, soğutma, iklimlendirme diyebiliriz daha doğrusu. Bu şekilde devam ediyor hizmetlerimiz.
Yani aslında sıfırdan bir fabrika kurulumunda sizler ihtiyaç neyse onu tabii ekip arkadaşlarınızla birlikte A'dan Z'ye yapıp anahtar teslim yapıyorsunuz.
Evet, anahtar teslimi yapıyoruz.
E, gayet güzel. Bunun dışında şimdi tabii ki sizin sektörünüzde hani iş güvenliği vesaire bunlar da çok önemlidir eminim ki. E, kaç kişilik bir kadroyla hizmet veriyorsunuz?
Şu an dokuz kişilik kadromuz var.
Hı hı. Genel anlamıyla peki hizmet yelpazemiz sadece Ankara bölgesi için geçerli mi?
Değil. Şu an e, Niğde tarafında bir görüşmelerimiz var. Niğde'de bir yüz yirmi beş dönüm üzeri kapalı alan kapatmamız var.
Onunla uğraşıyoruz. Eğer alabilirsek Niğde'ye de gideceğiz.
Evet, yani aslında talep geldiği doğrultuda şehir dışına e, gidip ekibinizle birlikte çalışma yapıyorsunuz.
Şehir dışına da gidiyoruz tabii ki. Çankırı'sı, işte İstanbul'u, yani çeşitli yerlere gidiyoruz. Bakımlarla alakalı, kazan dairesi bakımı, isim vermeyen bir okulla anlaşmıştık. Komple illerin komplesini gezmiştik o zaman. Şey olarak, sadece bakım, onarım olarak, kurulum değil de bakım onarım olarak, teknik servislik olarak hizmeti tüm ili gezdik diyebiliriz.
Peki hani genel anlamıyla sizden daha öncesinde hizmet almamış bir firma hani bakım onarım için direkt sizinle iletişime geçse yardımcı oluyorsunuz değil mi? Sizin kurmanıza ya da kurulumunu yapmanıza gerek yok.
Marka model fark etmeksizin her markada kazan, kaskat sistemi dediğimiz yer tipi kazanlar ve F R F'ler hepsine hizmet verebiliyoruz.
Aslında hem bakım onarım hem kurulum iki alanda da varsınız. Sadece Ankara değil sevgili izleyenler, talep geldiği doğrultuda şehir dışına da burada hizmet veriyor Sezai Bey diyebiliriz. Peki genel anlamıyla doksan sekiz senesinden beri sektörün içerisinde olan bir isim olarak geri dönüşler nasıl, tepkiler nasıl? Bu geri dönüşler sizleri mutlu memnun ediyor mu?
Ya iyi diyebiliriz. Şöyle, bizim işimiz farklı bir sektör olduğu için çoğalıyor. İster istemez biz bir sürü kişi yetiştirdik. Senden çıkan illaki bir yerlerde sizin işinizi yapmaya çalışıyor ama biz şeyimize kaliteden çok düşmüyoruz. Yani biz neyse o.
Evet. O zaman genel anlamıyla müşterilerimiz mutlular, memnunlar diyebiliriz.
Şey referans çok verebilirim. <laughs> Devlet dairesi dahil olmak üzere devlet dairelerinde de yapıyoruz şu an. Hastane olarak devlet daireleri yapıyoruz. Şu an projelerimiz orada. Yani özel okulları yapıyoruz genelde. Devlet dairesi, fabrika, yani bir sürü fabrika sayabilirim.
Evet. Yani aslında baktığınızda her alanda varsınız, mühendislik alanında diyebilirim. Kullanmış olduğunuz bir sosyal medya hesabı ya da web sitesi varsa işletmeye ait adını izleyenlerimiz için söyleyelim. Onlar da sizleri incelesinler, baksınlar.
A R S Utku Teknik Mühendislik olarak arama yapabilirler, evet.
Evet, olarak arama yapabilirsiniz. Evet. A R S Utku Teknik Mühendislik olarak arama yaptığınızda firmaya ulaşabilirsiniz diyoruz. Vermiş olduğunuz kıymetli, değerli bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bitirmeden önce varsa sizlerin eklemek istediği birkaç cümle, bunları alıp röportajımızı sonlandıralım.
Ee, bizi seçtiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Programımız Ankara'da yolculuğuna kaldığı yerden devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.